şey başlattık. Sayın Cemil Çiçek güzel çalışmalar yaptı o arada. Ortak birçok zemin tespit edildi.
Evet.
Bunların hepsinde bizim dönemimizde başbakanlıkta da ben pür başkanlık ya da pür parlamenter sisteme geçelim diye modeller hazırlattım. Ama Sayın Erdoğan bunları hep kendi gücünü maksimize etmek için kullandı.
Evet.
Yani başbakanken başbakanlık makamını güçlendirmek için parlamenter sistem dedi. Cumhurbaşkanı olduğunda da Cumhurbaşkanlığı makamı için parlamenter sistem dedi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi 2017'de geldiğinde ucube bir sistem.
Ya
Orada da tek amacı partili Cumhurbaşkanlığının önünü açıp bütün gücü elinde toplamaktı ve başarılı oldu. Yani anayasa bir ara.
Yani anayasaya bağlarsanız.
Kendi şu anda Cumhurbaşkanı hükümet sistemindeki aksaklıkları görüyor. Bu aksaklıklarda diyeyim, söyleyeyim, zihninde öyle sivil insan hak ve özgürlüklerine dayalı bir anayasadan daha çok ya bu %50+1 şartı nasıl kaldırabilirim düşüncesi var. Çünkü o %50+1'in kendisini bir anlamda başka partilere bağımlı kıldığını gördü. Kendisinden sonra gelecek birinin bunu alamayacağını görüyor. Şimdi bütün niyeti %50+1'i nasıl değişti? Yani şöyle bir şey, ilk turda bitsin. Kim kaç oy alırsa alsın bitsin şeklinde zihninde gücünü koruyabileceği formüller vardır.
He, ilk
Kendi gücünü veya kendisinden sonra birini getirmeyi düşünüyorsa onun gücünü koruyacak formüller vardır. Biz ne yaparız? Tabii Sayın Karamollaoğlu'yla da görüşeceğiz. Gelecek hafta gündem maddelerimizden biri bu olacak. Olumlu yönde atılan adımlara biz köstek olmayız. Gerçekten insan haklarına dayalı bir madde getirsinler. Ne bileyim, daha önce gündeme gelip rafa kaldırdı başörtüsüyle ilgili konuyu istismar etmeden ya da basın özgürlüğü ilgili bir şey getirsinler. Basın özgürlüğünü anayasal teminat altına alacak bir adım atsınlar. Ne bileyim, televizyonların karartılmasına son verecek bir şey getirsinler. Vesaire. Kadın hakları ile ilgili şeyler getirsinler. Doğru gördüğümüz şeye olumlu bakarız. Tabii meclisimizde, parti kurullarımızda değerlendiririz, Saadet Partisi ile değerlendiririz, Sayın Karamollaoğlu'yla istişare ederiz. Ona göre karar veririz. Ama ben çok samimi bir anayasa talebinin olacağı kanaatinde değilim. Son bu serbestiyette yazdığım mülakatta da söyledim. Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Erdoğan'la 15 Temmuz'dan 2 gün sonra Erol Olçok'un cenazesi, Allah rahmet eylesin, cenazesini mütakip evinde görüştüm.
Allah rahmet.
Ve yeni darbenin şeyin girişiminden çıkmışız. Kendisine de şu üç tavsiyede bulundum. Bir, yaşı toplayıp Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bir disipline almamızda fayda var Sayın Cumhurbaşkanım dedim. İkincisi de yeni ve sivil bir anayasa için bütün siyasi liderleri çağırın ve yeni bir demokrasi dönemi başlatalım Türkiye'de. Çünkü artık darbe, böyle halkın yendiği bir darbeden sonra yeni bir darbe girişimi mümkün olmaz. Gerçek bir sivil anayasayla yeni bir demokrasi dönemini başlatın. Kimseyi dışlamayın. Sayın Kılıçdaroğlu'nu çağırın. Hepsini çağırın. Bütün Sayın Bahçeli, hepsini çağırın.
Ne dedi size?
Ve yeni anayasa. Ama Ne oldu? Bunu yapmak yerine Sayın Bahçeli ile iki liderin anlaştığı bir Türkiye'yi gerçekten bugünkü bataklığa götüren bir anayasa düzenleme yapıldı.
Kaosa götüren sistem.
Dolayısıyla şimdi de bu tecrübelerden sonra samimiyetine inanmak mümkün değil. Ama samimi bir demokrasi, gerçek anlamda demokratik bir adım söz konusu olursa onu da kendi kurullarımızda ve tabii Saadet Partisi ile birlikte meclis grubumuzda değerlendiririz.
Peki Ahmet Bey, diyelim ki başörtüsüyle ilgili bir düzenleme getirildi ama birinci kısım var, genel esaslar. Orada da ilk 4 maddenin işte değiştirilmesi konusunda bazı düzenlemeler var. Tercihiniz hangi yönde olur?
Ben öyle bir şeyle geleceklerini düşünmüyorum. Ona başta Milliyetçi Hareket Partisi zaten mümkün olacaktır.
Hı. Hı.
Yani farazi üzerine bir cevap vermek istemem. Dolayısıyla insan haklarını genişleten, basın özgürlüğünü, mülkiyet hakkını, efendim vesayetleri kaldıran, tek adam anlayışını kaldırıp daha ortak akla izin veren ve kurumları güçlendiren düzenlemeler gelirse yargı bağımsızlığını sağlayacak gerçek anlamda. Mesela HSYK yapısı değişsin. Cumhurbaşkanı'nın HSYK üzerindeki etkisi kırılsın. Anayasa Mahkemesi'nde bir tek kişinin atadığı insanlar olmasın. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi ve HSYK yürütmeyi de kontrol edebilsin diye bir anayasa maddesi getirirlerse biz buna karşı çıkar mıyız? Çıkmayız. Çünkü bundan rahatsız oluyoruz zaten. Türkiye'de yargı fiilen Cumhurbaşkanı atadığı insanlar tarafından yönetiliyor. O yargı bu sefer Cumhurbaşkanı, mesela biz kimsenin yargılanmasını istemem ben ama Amerika Birleşik Devletleri başkanlık sistemi, ama şu anda hem Trump eski başkan hem de Biden hakkında hukuki soruşturma var.
Hem de Biden.
Yargı bunu yürütebiliyor.
Evet.
Ama Türkiye'de mümkün mü? Bakın Soylu ile ilgili bir araştırma yapamıyorlar bu kadar rezalete rağmen. Bir savcı harekete geçemiyor.
Peki.
Ne oluyor biliyor musunuz?
Evet.
Aynen Ruhsar Hanım'ın gönderilmesi gibi. Yapıyorlar, bütün suçları işliyorlar. Cumhurbaşkanı da onu teşekkürle yolluyor, yerine bir bakan atıyor ve her şey kapanıyor. Ya hukuken işlenen suçun cezası hukukidir, siyasi değildir sadece.
Peki. Peki. Az önce soruyu sordum ya, ilk 4 madde. Siz de dediniz ya önce buna MHP izin vermez. Yani geçmişte birbirine hakaret eden insanlardan bahsediyoruz. Onlar bir araya geldiler, ettiler, kol kola gidiyorlar. Yani olmaz olmaz denen her şey oluyor ülkede. Yani böyle bir ülke. Diyelim ki MHP'de tamam ya dedi, 1-2 maddede oynama yapabilirsin. 1, 2, 3, 4'te. Sizin tavrınız ne olur o zaman? Yani Gelecek Partisi'nin tavrı, Ahmet Davutoğlu'nun tavrı ne olur?
Bizim böyle bir şeyimiz, böyle bir sorun yaşamayız. Önemli olan devletin nitelikleri kadar önemli olan insan hak ve özgürlüklerine dayalı bir anayasal düzenlemedir. İlk 4 madde de dahil olmak üzere bütün perspektifin bu çerçevede olması lazım. Oradaki maddelerde geçen hususlarla ilgili herhangi bir rahatsızlığımız da olmaz.